Müteahhit kabusu mu yaşıyorsunuz? Dinleyin ve haklarınızı bir de benden öğrenin. Proje tamamlandığında üç durumla karşılaşabilirsiniz. Bunlar açık ayıp, gizli ayıp ve eksik iş. Açık ayıp hemen görünen sorunlar olup bir ay içinde müteahhitinize bildirmelisiniz. Gizli ayıp zamanla ortaya çıkan sorunlar olup bildirmek için beş yılınız var. Son konu da eksik iş. Sözleşmede var olup hiç yapılmayan işler olup on yıl içinde müteahhitten talep edebilirsiniz. Peki özetle hukuki açıdan hangi yolları izlemelisiniz? İki seçenek var. Tazminat talebi veya değer kaybı talebi. Tazminat talebiyle yapılan veyahut yapılacak masrafları, değer kaybıyla da eksiklik nedeniyle oluşacak değer kaybı zararınızı karşılayabilirsiniz. Unutmayın, eviniz sizin kaleniz. Haklarınızı bilin, mağdur olmayın.